Ne güzel bir doğum günü masası. Doğum günüm için tam da istediğim şey. Aa, kim geldi acaba? Gidip kapıyı açayım. Merhaba, çiçekler sizin için. Ah, ne kadar güzel. O kadar çok tatlı var ki gözlerimi alamıyorum. Vay canına, çikolata çeşmesi bile var. İçine patlamış mısır ve marshmallow koymaya deneyeceğim. İnanılmaz derecede lezzetli. Hemen başka bir şey denemeliyim. Çikolatayı çok seviyorum. Misafirler gelmeden önce çiçekleri vazoya koyacağım. İşte böyle, süper. Bisküvi deneyeceğim. Yummy. Jennifer, ne yaptığını sanıyorsun sen? Daha parti başlamadan sen her şeyi yedin bile. Üzgünüm ya ama bekleyemem. Bu çeşme çok lezzetli. Ver onu bana. Yok artık, o doğum günüm masamda olmalı. Hayır, olamaz. Kıyafetimi ve çeşmeyi mahvettin. Bunu yanına bırakmayacağım. Dikkatli ol. Bakalım kim kazanacak. Eminim bu challenge'de seni yeneceğim. Sanmıyorum. Ben kararlıyım. Beni yemek zor olacak. Taze çilekler süper. Of, her şey başarısızlıkla başlıyor. Ben öyle demezdim. Lezzetli ve olgun bir çileğim var. Çikolata onu daha da lezzetli yapıyor. Bunu görebildiğime çok sevindim. Sen de biraz ister misin Mia? Hey, neden benimle alay ediyorsun Jennifer? Bu hiç adil değil. Sadece biraz eğlenmek istemiştim. Çilekler sadece ve sadece benimdir. <laughs> Ne kadar sulu. Çikolata ile mükemmel gidiyor. Atmayı kes. Bundan hoşlanmıyorum. Hadi ama kazaydı. Aklıma bir şey geldi. Yine benimle dalga mı geçiyorsun? Ben yemem. Sadece sana bir numara göstermek istedim. Harika değil mi? Daha bitmedi. Şimdi ölümcül bir numara olacak. Çikolatadaki tüm meyveleri bir anda yakalayacağım. İşte başlıyoruz. Bana şans dile Mia. Hayır, bir şeyler ters gitti. Her şey ters gitti. Üzerime çikolata bulaştı ve çileklerimi kaybettim. <laughs> Bunu hak ettin. Senin hatan. Bakalım biberinle nasıl başa çıkacaksın? Bence onu yemek çikolata kaplı çilekleri yakalamaktan çok daha zor. Hoşuma gittiğinden emin değilim ama seçim yapmak zorunda da değilim. Bazen çikolataya biber eklediklerini duymuştum. Nedenini hayal bile edemiyorum. Gerçekten iğrenç ama bununla başa çıkabilirim. Göreceksin.
Mia, kızarıyorsun. Çünkü yanıyorum. Ağzım yanıyor. Yardım edin bana. Ne yapmam gerekiyor? Panik oldum. Bana sadece bir bardak su verebilirdin. Oh, çikolatayla içebilirim. Ah, bu çok daha iyi. Yine de biraz hırpalanmış hissediyorum. Biraz dinlenmek istiyorum. Hayır, olamaz. Çileklerimi yaktın. Üzgünüm, bu bir kazaydı. Kabakların altında ne olduğunu görmek için sabırsızlanıyorum. Bonibon aldım. Hediyeyi aldığım için çok mutluyum. Seninki ne? Öğrenmek üzereyim. Anneciğim, çiğ balık. İğrenç. Berbat kokuyor. Hadi bir an önce ye ki koku gitsin. Bu şimdiye kadar gördüğüm en kötü şey. Bakalım bununla nasıl başa çıkacaksın veya çıkabilecek misin? Balığını burnuma sokmana gerek yok. Kendin kokla. Çok naziksin.
No!
Bu. Neden beni korkutuyorsun? Ups. Tam isabet. Balığını al ve bu işi bitir.
Okay.
Bir konuda haklısın. Bunu bir an önce yapmalıyım ve unutmalıyım. Hepsi bu, başardım. Korkunç bir manzara. Bunun bittiğine sevindim. Bonibon zamanı. Bir şey düşündüm. Şimdi planımı uygulama zamanı. Bir kaşıkla şekerleri toplayıp üzerine çikolata dökebilirim. Bence bu çok güzel olacak. Belki bana da ısmarlarsın. Beni oyalama Jennifer. Görmüyor musun? Dahice planımı hayata geçiriyorum. Sonunda çikolata kaplı bonibonun tadını alabiliyorum. Tanrım, inanılmaz derecede lezzetli. Eminim öyle olduğundan ben de denemeliyim.
Yummy.
Tatlılarımı geri koy hemen. Aç gözlü, arkadaşın için bir parça şekerin yok mu? Bak, çeşmeye bonibon düşürdük. Vay canına, ama iyi oldu. Gerçekten çok güzel. Çok lezzetli. Yine de deneyeceğim. Hayır, bir kez daha hayır. Sana söylemiştim. Sana bunu hatırlatacağım. Devam edelim. Hadi şunu birlikte kaldıralım. Nefis bu burger. Mutluluğumun sınırı yok. Peki ya sende ne var? Kocaman ve delicesine güzel bir pasta. Bu krema beni çağırıyor.
Ne yapıyorsun ya? Bir daha asla kirli ellerimle pastama dokunma. Hamburgerini yesen iyi olur. Haklısın. Yapacak işlerim var. Üzerine biraz çikolata döküp deneyeceğim. Ne olacağını gerçekten merak ediyorum. Daha önce hiç çikolata kaplı burger yememiştim. Ve keşke yapmasaydım. Aptal, bunların birbiriyle alakasız ürünler olduğunu en başından belliydi. Nasıl düzelteceğimi biliyorum. Sadece içindeki her şeyin yenmesi lazım. Salatalık, domates, marul, pirzola ve sos ana yemeğim olacak. Çikolatayla kaplı çörek ise tatlım olacak. Evet, neredeyse peyniri unutuyordum. Onu da önce yenmesi lazım. Çikolatasız da çok güzel oluyor. Şu çıtır köfteye bak. Leziz. Bu arada bayağı doydum. Şimdi tatlı zamanı. Çabuk ol artık. Biraz daha sabret. Neredeyse her şeyi yedim. Tam planladığım gibi sadece ekmek kaldı. Onu fiskiyede yıkamanın zamanı geldi. Pasta ya da sandviç gibi bir şey ortaya çıkacak. Harika görünüyor ve muhteşem kokuyor. Aa, ne kadar lezzetli. Planım işe yaradı. Ne kadar da başarılıyım. İşte bu. Bitirdiğine çok sevindim. Şimdi pastamın tadına bakabilirim. Ama kirletmeden onu nasıl alabilirim biliyorum. Parçalara ayırmalıyım. Böylece çeşmeye daldırmak çok daha kolay olacak. Bu konuda oldukça iyiyim. Sadece biraz hızlanmam gerekiyor. Buraya gel tatlım. Çikolata banyosu zamanı. Gerçek bir tatlı bombası yapacağımdan eminim. Başka türlü olamaz. Lezzetli görünüyor. Şimdi tadına bakma zamanı. Düşündüğümden daha lezzetli. Ben de deneyeyim lütfen. Biz arkadaşız, unuttun mu? Bu hiçbir şeyi değiştiremez. Hayır. Of! O açgözlü kıza bir ders vermem gerekecek. Benimle hiçbir zaman paylaşmıyor. Çeşmeye biraz acı sos ekleyeceğim. Bakalım ondan sonra nasıl konuşacak. Birkaç damla yeterli olur. Şimdi sadece bekleyeceğim. Daha fazlasını istiyorum. Çok lezzetliydi. Durması imkansız. Gerçekten sevdin mi? Bir de soruyor musun? Tabii ki. Ama neden bu kadar sıcak? Ağzım yanıyor. Acilen biraz çikolata ihtiyacım var. Ha, daha kötü oluyorum. Neler oluyor? Her geçen dakika daha da fazla yanıyor gibiyim. Yardım edin. Ay, çok fazla acılı çikolata içmiş. Onu söndürmemiz gerekecek. Başka bir seçenek yok muydu? Yine de önemli değil. Asıl önemli olan rahatlamış olmam.
Hey! Ne var Britney? Aa, teşekkürler. Hey, neden telefonu veriyorsun? Baksana ne kadar havalı hayat hilesi. Hadi kontrol edelim. İnanmıyorum çalıştığına. Çikolata istiyor musun? O zaman gel. İşte mutfaktayız. Nicole, bunu vermeyeceğim sana. Önce hayat hilesini kontrol etmeliyiz. Tamamdır. Şimdi buna ihtiyacım var ve oraya çikolatayı koyacağım ve onu açacağım. Hadi Kettle. Vay canına, gerçekten de çok hızlı. Ben size şimdi buz getireceğim. İşte buz. Çok ağır ve buz gibi. Ellerim dondu. Tamamdır. Ay, çok sıcak. Nicole yakala. Ay, şimdi çok iyi oldu. Sıcacık bir şey. Tamamdır. Hadi açalım. Hayat hileni deneyelim. Açıyoruz ve çikolatayı buzun üzerine döküyoruz. Vay canına, işe yaradı gerçekten de ve şimdi onu yiyebilirim. Ay, mükemmel. Söylemiştim işte, hayat hilesi çalışıyor. Şimdi kendime kocaman bir kum kalesi yapacağım. İşte. Oley, başardım. Bir tanesi hazır. Bakalım TikTok'ta ne var? Vay canına. Bunu kumla mı yapıyorlar? Süper basit görünüyor. Bunu kısa zamanda Nicole'e göstermeliyim ve kumu yanımda götüreceğim. Nicole. Ah, buna ihtiyacımız olacak. Ya Britney. Bir dakika, şimdi her şeyi anlayacaksın. Baksana bu havalı TikTok'a. Vay canına, havalı görünüyor. Hadi deneyelim. Kumu alalım ve hadi mutfağa gidelim. İşte buradayız. Kumu getirdik. Daha neye ihtiyacımız var? Ve bu deney için önemli kıyafetlere ihtiyacımız var. Her şeyi taktık, korunmadık. Her şeyin güvenli olduğundan emin olduk ve şimdi başlayabiliriz. Buna ihtiyacımız var bu soda. Aa, bence biraz çok fazla oldu. Gıdıklandı. Kum ve soda uçtu. Kulaklarıma bile girdi. Neyse, başka yere hapşırabilir misin? Of ya, iğrenç. Tamam, neyse. Uzun süre gücenmiyorum. Devam ederim. Şimdi ise biraz şeker koymalıyız. Döküyoruz sodanın üzerine. Ve şimdi her şeyi iyice sirkeyle kaplıyoruz. Sadece yakmak kaldı. Ay, çok endişeleniyorum. Umarım başaracağım. Vay canına, bunu görüyor musun? Başardık. Bu ne böyle? Kumdan yılan oluyor resmen. Vay canına, al bakalım. Bu kısmı senin için. Şimdi ise onu böyle parçalayalım. Baksana, uçtu gitti. Ben de istiyorum. Vay canına, ne kadar eğlenceli. İnanılmaz derecede sevdim. Kesinlikle 5 yıldız veriyoruz.
TikTok'ta ilginç şeyler izlemeye bayılırım. Vay canına, bu ne? Yeni bir deney. Balonla ve topla yapıyor. Sonra böyle yapıyor. Ne? Gerçekten mi? Cidden mi? Bu sihir resmen. Ah, kardeşimle bunu denemeliyiz. Ah, burada balon var ve bir bardakta kola. Öncelikle topu biraz akımla şarj etmemiz gerekiyor. Tamamdır, saçını kullanabiliriz Nicole. Kahretsin. Şimdi saçlarım dağınık resmen. Ayrıca elektrik çarpıyorum. Hiç de eğlenceli değil. Tamam, ver kolayla yardımcı olacağım sana. Sanırım saplamamla deliği açabilirim. Ah, hayır, dökülüyor Britney, hayır, hızlı ol. Ah, ne? Aha, aynen aynen, tamam. Böyle yapıyorum suya balonu. Vay canına, baksana gerçekten suyu kendine çekiyor. Havalı oldu, başardık. Ama işte kola içinde masa. Neyse, 5 üzerinden 5. Oley! Şimdi tamamdır. 5 dakika TikTok izlemeliyiz. Orada kesinlikle havalı bir şey vardır. Ne var orada? Olamaz. Hayır, bunu Nicole'e göstermeliyim. Tamamdır, ben şimdi sakin olacağım. Nicole, sana bir şey göstermem gerekiyor. Hey, uyudun mu? Ay! Özür dilerim. Hadi sana yardımcı olayım.
Ouch.
Ah, zavallı şey. Tamam, baksana, burada bir şey buldum. Hayat hilesi, görüyor musun? Hadi kontrol edelim. Oley, hadi koşalım. Tamamdır, tenceremiz var ve su. Aa, suyu döküyoruz tencerenin içine. Bence bu kadar yeter. Ve bu arada tuza ihtiyacımız olacak. Onsuz bir şey işe yaramaz. Bence biraz az. Hadi bir sürü dökelim. Oley. Britney, her şeyi sade yapmalısın. Neyse tamam, şimdi kesinlikle karıştırmam gerekiyor ve bardağa dökmem gerekiyor. Kim kontrol edecek? Hadi taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Oley, ben kazandım. Tamamdır, ben kontrol edeceğim. Parmağımı suya batırıyorum. Hey, neden hiçbir şey olmuyor? Üzülme Britney, kötü sonuçta sonuçtur. 0 yıldız. Şimdi kesinlikle işe yarayacak bir deney istiyorum. Tamamdır, tereyağı, kola ve Mentos mu? Ah, ne? Baş döndürücü bir şey. Ah, sanırım kendimi yoyoda böyle kapattım. Ah, Nicole'un yanına gitmeliyim. Sürüneceğim sana, bekle beni.
Ah, bayılırım origamiye. Bu ne böyle? Britney, ne oldu sana? Çabuk ayağa kalk. Harika bir deney buldum. Hadi onu başlatalım. Havalı görünüyor. Aynen öyle. Tamam, beni çöz ve gidelim. Oley, hadi gidelim mutfağa. Kola ve Mentos burada. Aa, tamamdır ama vazoyu nereden bulacağız? Ah, işte burada, harika. Oraya yağ doldurur musun? Sorun değil. Yağ buraya döküyorum. Şimdi ise Mentos'u atıyoruz. Bence birkaç şeker kesinlikle yeterli olacaktır. Hey Britney, bu deney için bana ver. Tamamdır. Vay canına, şuna bak. Çalışıyor artık. Vay canına, harika görünüyor. İşte bu. Aferin bize. Hadi çak. 5 üzerinden 5. Tamamdır. İlginç. Ne? Ne yapacak sonra bu limonla? Vay canına. Gerçekten mi? Nicole şokta olacak. Ha, göstermeliyim. Tamamdır. Burada 6. Burada. Merhaba Nicole. Merhaba. Ay ya baksana bana kız. Sonra yaparsın ödevini. Üzgünüm. İstemeden oldu. Baksana bu deneye.
What?
Bence bu çok havalı. Bunun çalıştığına inanmıyorum. Hadi kontrol edelim. Peşimden gel. İşte mutfaktayız. Otur. Ben de doğru eşyaları çıkaracağım. Ah, limonu böyle alacağız. Annemin limon ağacından. Bir tanesini ödünç alacağım. Ah, başım dönüyor. Tamam Nicole, sen biraz dinlen. Kendine gel. Ben de limon alacağım. Onu kesmemiz gerekiyor. İşte ben de yeni kılıcımı kullanmak istiyorum. İşte bu. Hazırım. Dayan limon. Ve bir darbe. Hazır. Vay canına, çok havalıydı. Teşekkürler biliyorum. Şimdi ise bir kağıda ihtiyacımız var. Sanırım parmağımı öyle yapmalıyım ve kağıtta gizli bir mesaj bırakıyoruz. Bakma öyle Nicole, bu sürpriz olacak. Ve şimdi ise kağıdı böyle ateşin üzerinde tutmalıyız. Vay canına, gerçekten de bir şeyler var. Ha, bu kanalımızın ismi. Biz havalı deneyleri test ediyoruz.